Şairin birisi. 40 gün oldu kaynatırım kaynamaz diyor. 40 gün demek yani erbaine sokmuş. Hoca erbaine sokmuş dervişi. Efendim uğraşıyor ki kalp gözü açılsın da iyi bir insan olsun. Efendim hala öyle. Eski hamam, eski tas, kazın etinin pişmediği gibi kazana koyup da kaynat, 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 kaynat lastik gibi hala pişmedi. 40 gün değil, 40 yıl oluyor pişmiyor adam. 40 yıl oluyor pişmiyor. Sen derviş miydin? Elhamdülillah. Hasip Efendi'den ders almıştım. Maşallah. Aziz Efendi'den ders almıştım. Maşallah. Mehmet Efendi'den ders almıştım. Maşallah. E ne bu hal? Ne bu hal? Sen bu tekkeden ne öğrendin? Bu dervişlikten ne anladın? İşte bu. Bak Yunus Emre ne güzel anlamış. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın. Derviş bağrı baş gerek, gözü dolu yaş gerek, koyundan yavaş gerek, sen derviş olamazsın. Bu güzel huyları alacak insan, bu sükuneti alacak, bu güzel ahlakı alacak, gözü yaşlı, hassas bir insan olacak. Öyle. Çok akıllılık iyi değil, çok bilgiçlik iyi değil, çok gevezelik iyi değil, çok sinirlilik iyi değil. Ama herkes sinirine bir bahane buluyor. Hocam şöyle yaptı da ondan kızdım, haklı değil miyim? Değilsin. Sakin sakin yapsaydın çok, çok daha güzel hallolurdu.